Bazı anlarda bir kişiyle telefonda konuşursun, sonra anlarsın ki birden fazla kişiye dokunmuşsun. Nergis Hanım'ın aracı İzmir depreminde arızalanmıştı.
Merhabalar, Fiat Genel Müdürlük'ten Neslihan ben. Nasılsınız?
Bu deprem günü bir sıkıntı olmuştu benim tampona. Galiba orada yol çöktü.
Müşteri danışmanımız Neslihan Hanım, Nergis Hanım'la baştan sona ilgilenerek sorununu çözdü. Sonra Neslihan Hanım aileden biri gibi oldu.
Dualarımda her zaman yer alacaksınız Neslihan Hanım.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Tanıdığım günden beri sorunlarımı çözüyorsunuz çünkü. Çok güzel bir yaklaşımınız var.
Aradan aylar geçti, müşteri ilgi merkezimize beklenmedik bir telefon geldi. Nergis Hanım'ın kızı Su Hanım, aynı aracın bakımı için bizi aramıştı. Çünkü Nergis Hanım bir rahatsızlık geçirmişti.
Konuştuğumuz zamanlar annem şey diyordu, Neslihan ablan yardım eder diyordu. Annem çok seviyordu sizi.
Evet. Çok geçmiş olsun. Ee, hiç sakın üzmeyin kendinizi.
Teşekkür
Ee, mutlaka düzelir.
Su Hanım'ın da problemini çözerek ona da destek olduk. İlgi merkezindeyseniz çoğu zaman aileden biri olursunuz. Sonuçta adımızın ilgi merkezi olmasının bir sebebi var. Bazen zorda kaldığınızda, bazense tanıdık bir sese ihtiyaç duyduğunuzda, aklımız fikrimiz hep iyi olmanızda.